Evet, sevgili arkadaşlar, dördüncü basit makinemiz eğik düzlem. Ağır cisimleri yerden belli bir yüksekliğe daha küçük kuvvetlerle çıkarmak için kullanılan aletlerdir. Şu görmüş olduğunuz bir eğik düzlemdir. E, ağırlığı P olan bu cismimizi yukarıya F kuvvetiyle gördüğümüz gibi çıkarmak istiyoruz. E, burada basit makinalarda kullanılan, dikkat edersek iş prensibi dediğimiz prensipten istifade etmek istiyoruz. Evet, iş prensibi neydi dikkat edersek? Kuvvetin işi ve yükün işiydi. Burada bunu yazmaya çalışalım birlikte. Bunu yazdığımız takdirde kuvvetin yapmış olduğu işe bakıyoruz. F çarpı S yolu. Evet, yükün de P ağırlığının bu kadar çıktığını görüyoruz. P çarpı H diyebiliriz. Burada dikkat edildiği takdirde S yolu büyüktür H olduğu için mutlaka F kuvveti de küçüktür P olmalı. Yani mutlaka kuvvet kazancı denen bir kavram vardır. Fakat sürtünmenin olmaması gerekiyor. Dolayısıyla burada P bölü F oranına baktığımız takdirde P bölü F oranı S bölü H oranına eşittir. Kuvvet kazancı mutlaka vardır diyoruz. Evet, öğrendiğimiz şeyi burada pekiştirelim bir sorumuzda. Sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki eğik düzlemde M, iki M, dört M kütleli cisimler sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre S bölü H oranı kaçtır? Sabit hız demek kuvvet dengesi var demek. Yani kuvvetlerin toplamının sıfır olması demektir dikkat edersek. Dolayısıyla buraya baktığımızda şurada gördüğümüz gibi M G ağırlığı var. Evet, buradan da görüldüğü gibi iki M G ağırlığı var. Dolayısıyla burada üç M G olması gerekir. Yine etki tepkiden dolayı buradaki kuvvetimize de üç M G diyebiliriz. Dolayısıyla buradan çeken kuvvetimiz üç M G. Cismimizin ağırlığına bakıyoruz burada. Dikkat edersek dört M G cismimizin ağırlığı var. Kural şuydu. Kuvvet çarpı kuvvetin gittiği yol, yük çarpı yükün yükseldiği yol. Kuvvetimize bakıyoruz. üç M G, üç M G çarpı S yolu eşittir. Ağırlığımız dört M G çarpı H yolu. M G'leri sadeleştirdiğimiz takdirde buradan S bölü H oranına baktığımızda ise dört bölü üç olarak görürüz. Evet, ikinci bir örnek sorumuz var. H bölü S eşittir bir bölü iki olan sürtünmesiz eğik düzlemde dört yüz kilogramlık M cismi şekildeki düzenek yardımıyla X cismiyle dengelenmiştir. Buna göre X kaç kilogramlıktır? Sevgili öğrenciler, burada iki tane basit makine var. Birincisi makaralar var burada. Bir palangamız var. İkincisi bir eğik düzlemimiz var. Önce makaraların kazancına bakalım. Şuradaki ağırlığımızın büyüklüğüne X dersek aynı ipin şu görmüş olduğumuz yerden bir, iki, üç, dört, beş kere geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu makaraların buradaki kazancının şurada beş x olduğunu görürüz.
Evet, şimdi buradan hareket ederekten şuradaki cismimizin ağırlığını aşağıya doğru dikkat edersek dört yüz Newton diye gösteriyoruz. Ve ikincisi şu görmüş olduğumuz basit makinamızın adı neydi? Eğik düzlemdi. Eğik düzlemin iş ifadesini yazıyoruz. Kuvvet çarpı kuvvetin aldığı yol, yük çarpı yükün aldığı yol. Kuvvete baktığımızda dikkat edersek beş x. beş x çarpı S yolunun büyüklüğü iki eşittir. Ağırlığımız dört yüzdü. dört yüz çarpı, evet, yükseldiği miktar H miktarı dikkat edersek bir olarak vermiş. Burada baktığımızda x eşittir dört yüz bölü on yapacaktır. Buradan da kırk Newton olarak, kırk kilogram olarak bulabiliriz. Evet, beşinci basit makinamız çıkrık. Bir kol ve buna bağlı çalışan silindirden oluşan bir düzenektir. Görüldüğü gibi burada bir yükümüz var. Bu yükümüzü şuradaki silindir yardımıyla yukarıya doğru kaldırmak istiyoruz. Dolayısıyla buradan uygulamış olduğumuz bir kuvvet ve bir de kuvvet kolumuz var. Şimdi böyle bir düzenekte silindir şu şekilde döndüğü takdirde cismimizin de yukarıya doğru böyle yükseldiğini görürüz. Önce kuvvet dengesini yazıyoruz. Evet, buradaki moment prensibinden şu noktaya göre moment aldığımız takdirde, burayı bir destek noktası seçtiğimiz takdirde kuvvet çarpı kuvvetin desteğe uzaklığı yani L eşit olmalı. Yük çarpı P çarpı onun desteğe olan uzaklığına R demiştik. Burada R yazarız. Kuvvet kazancına baktığımızda kuvvet kazancı P bölü F idi. P bölü F oranına bakıyoruz. Burada dikkat edersek L bölü R çıkıyor. Dikkat edersek burada L büyüktür R ise mutlaka kuvvet kazancı vardır deriz. İkincisi yol ve tur sayıları. Evet, mutlaka F'nin tur sayısı n kadar döndürülürse, evet, silindirin tur sayısı da mutlaka n olmak zorundadır. Dolayısıyla silindir de n kadar dönecek. Buradaki kuvvetimiz de n kadar dönecektir. İkincisi, buradaki yükümüzün aldığı yola, yerden olan yüksekliğine, şu almış olduğu yola h dersek, bu birincisi tur sayısıyla, ikincisi ise yarıçapla ilgilidir. Bir turda bunun çevresi kadar ipi saracağından dolayı n çarpı iki pi r şeklinde ifade edebiliriz. O zaman yükün aldığı yol iki şeye bağlıdır. Bunlardan birincisi tur, ikincisi ise silindirin nesidir? Yarıçapıdır. Dikkat edersek burada kol uzunluğunu kullanmadık. Kol uzunluğuna bağlı değildir. Bir örnek soruyla pekiştirelim. K L M cisimlerinin şekildeki gibi asılı olduğu çıkrık F kuvvetiyle bir kez döndürüldüğünde cisimlerin yer değiştirmeleri H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir?
Az önce de ifadede belirttiğimiz gibi yüklerin aldığı yol iki şeye bağlı. Birincisi tur sayısı çarpı yarıçaplarıydı. Dikkat edersek şu gördüğümüz tur sayıları aynı. Yarıçaplarına bakmamız gerekiyor. Evet, K küçük yarıçaplı bir yere sarılıyor. L ve M ise aynı yarıçaplı ve daha büyük bir yere sarılıyor. Dolayısıyla burada şunu yazabiliriz. K'nın aldığı yol küçüktür L'den, L'nin aldığı yol ise M'ye eşittir diyebiliriz. Bir örnek sorumuz. Yarıçapı sıfır virgül bir metre olan çıkrık silindirine sarılı ipe bağlı şekildeki seksen Newton'luk yük F kuvvetiyle sabit hızlı otuz metre yükseltmek için çıkrık kolu kaç tur döndürülmelidir? Evet, az önce de belirttiğimiz gibi alınan yol eşittir N çarpı iki pi çarpı R şeklinde yazabiliriz. Alınan yol otuz metre olduğuna göre otuz metre eşittir N tur çarpı iki pi çarpı R uzaklığımıza bakıyoruz. Burada bir bölü on şeklinde yazabiliriz. sıfır virgül bir metre bir bölü ondur. Evet, burada dikkatlice bakalım. Evet, üç yüz eşittir N çarpı iki çarpı pi üç aldık. Evet, bununla da bunu sadeleştirdiğimiz takdirde N eşittir elli tur şeklinde ifade edebiliriz. Sevgili öğrenciler, son basit makinamız vida. Genellikle tahta ya da metal cisimleri bir arada tutmaya yarayan, üzerinde burgulu dişler olan çiviye vida denir. Evet, şekilde gayet belirgin bir şekilde görebiliyoruz. Evet, üzerinde dişleri var ve tahta zemine ilerleme görevi görecek olan vidamıza bakıyoruz. Öncelikli olarak bu vidamızda bilmemiz gereken hususlar var. Birincisi, iki diş arasındaki uzaklığa vida adımı denir ve A ile gösterilir. Şurada görüldüğü gibi iki diş arasındaki uzaklık vida adımıdır. Vida bir tur döndürüldüğünde tahta zeminde vida adımı yani A kadar ilerler. Eğer n tur döndürülürse vida adımının zeminde ilerleme miktarı da burada h dersek h eşittir n çarpı A şeklinde yazabiliriz. Burada dikkat edilirse bu vidanın aldığı yol, şurası vidanın tur sayısı, şurası ise dikkat edildiği gibi adımdır. Adım vida imal edilirken yani üretilirken ona has bir özellik olarak ne yapılır? Belirlenir. Şimdi ikincisi iş prensibine bakıyoruz. Kuvvetin işi aynı zamanda yükün işine eşitti. Evet. Dikkat edersek burada kuvvetimiz F. Kuvvetimizi uyguladığımız takdirde şuradaki tahta zemin yukarıya doğru burada bir direngen kuvvet oluşturur. Bu direngen kuvvet de iş yapacaktır. Kuvvet de iş yapacaktır. Önce kuvvetin yaptığı işi bulalım şurada. Şu kadar yol almıştır dikkat edersek. Bu yola da dikkat ediyoruz. Kuvvet çarpı, evet iki pi çarpı mesafemize bakıyoruz. L. Evet, yarıçapımız L kadar. Eşittir. Direngen kuvvet R çarpı, evet R çarpı, evet ne kadar yol alıyordu bir turda? A kadar. R çarpı A şeklinde yazabiliriz. Burada kuvvet kazancına baktığımız takdirde kuvvet kazancı dikkat edersek R bölü F'dir. Bu da ne olacaktır? Dikkat edersek R bölü F'ye baktığımızda iki pi çarpı L bölü A şeklinde yazabiliriz. L A'dan büyük olduğu için mutlaka kuvvet kazancı vardır deriz. Evet, bir örnek sorumuzda konuyu pekiştirelim. Vida adımı, vida kol uzunluğunun bir bölü onu olan bir vidayı tahta zeminde ilerletmek için uygulanması gereken kuvvet dört Newton olduğuna göre zeminin gösterdiği direngen kuvvet kaç Newton'dur? Önce direngen kuvveti şu şekilde gösterelim. Direngen kuvvete R demiştik. Evet, ifademiz şuydu. Kuvvetin yaptığı iş F çarpı iki pi çarpı kol uzunluğu eşittir. R direngen kuvveti çarpı A yazıyoruz. Değerleri yerine yazalım dikkat edersek. Evet, dört Newton çarpı iki çarpı üç çarpı, evet, vida kol uzunluğunun bir bölü onu diyor. Buraya on yazacağız. Eşittir R çarpı, buraya da bir yazıyoruz. Burada dikkat edersek şurası sekiz çarpı otuz eşittir R yapıyor. Burada R eşittir iki yüz kırk Newton yapıyor. Bir örnek sorumuz, vida adımları sırasıyla A iki A olan K L vidaları şekildeki gibidir. Tahta bir zeminde K vidası n tur döndürüldüğünde H bölü iki kadar ilerlediğine göre L vidası üç N tur döndürüldüğünde kaç H ilerler? Evet, ilerleme ile ilgili genel ifademiz H eşittir N çarpı A ifadesiydi. Birinci vida için yazalım. Birinci vida dikkat ederseniz N tur döndürüldüğünde H bölü iki kadar ilerliyor. H bölü iki eşittir N çarpı A yazabiliriz. İkincinin ilerleme miktarını bilmediğimiz için X yazıyoruz. X eşittir. Evet, vida adımı dikkat edersek üç N döndürülmüş. Vida adımı da dikkat edelim iki A. Buradan gerekli sadeleştirmelerimizi yaptığımız takdirde içler dışlar çarpımı yapalım. altı çarpı H bölü iki eşittir X olacaktır. X eşittir buradan üç H çıkar.